Havanın limonata gibi ılık ıpılık olduğu harika bir Ankara gününden hepinize selamlar, sevgiler. Kıymetli gurmeler. My Classic Garage harika bir tesis. Şimdi burada inanılmaz şeylere şahit olacaksınız. Reha Altınok beyefendinin sahibi olduğu bu nefis garajda bakalım bizleri neler bekliyor. Şimdi içeri giriyoruz. Beklemiyordunuz değil mi böyle bir şeyi? Birebir tamamen orijinalinden kalıplanmış bir W yüz doksan sekiz Rudolf Uhlenhaut tasarımlı üç yüz S L Flügeltüre yani Gullwing görüyoruz. Martı kanat görüyoruz. Menteşesinden yürüyen aksamına, custom gösterge tablosundan motoruna her şeyi çok özel detaycılıkla, hassas, titiz bir planlama ve uygulamayla yürütülmekte. Reha Bey, tebrik ediyoruz sizi.
Ben teşekkür ederim size.
Heyecanla bu güzelliğin asfaltla buluşacağı anı biz de en az sizin kadar sabırsızlıkla bekliyoruz.
Ben de sizlerle paylaşmak için.
Ve burada Slang beş yüzden tanıdığımız, bilenlerinin bildiği bir Speedster projesi görüyoruz. Kolay gelsin ustam. Üzerinde ustamız çalışıyor. Bir Space Frame şasi üzerine ve donör araç olarak bittiğinde de şöyle bir şey olacak. Donör araç olarak R yüz yetmiş kasa Mercedes S L K kullanılarak oluşturulan muazzam bir Speedster çalışması bu.
L S.
Üzerinde, evet, detayları sizden alalım Reha Bey.
Yok, siz söyleyin, siz söyleyin.
Üzerinde L S motor koyuyorsunuz.
L S motor, L S üç dört B seksene şanzıman, e, G M performansı.
Şanzımanıyla birlikte, hatta kaputu kaldırabilirsek içinde nasıl hazırladığınızı da görebiliriz. Şimdi küçücük S L K motor haznesinin içerisine bunları sığdırmak tabii mümkün değildi. O yüzden değil mi?
Biz
Bütün ince ayarlamalar yaptınız.
bütün provaları yapıldı, şase yeniden düzenlendi.
Tünel için yer açtınız.
Evet, genişlettik. Headers'ların yerleri açıldı.
Evet, egzozlar tabii ki olması gerektiği gibi yandan çıkacak. Ve bayağı alevler saçaraktan ilerleyecek. Herhalde beş yüz küsür beygir değil mi?
beş yüz küsür beygir.
beş yüz küsür beygirlik bir canavar geliyor. Vallahi tekrar bakın size göstereyim. Bittiğinde şöyle bir şey olmasını bekliyoruz. Sabırsızlıkla bekliyoruz bitmesini. Ve inanın burada çok güzel hazırlıklar içerisindeler. Böyle takla atan kokpitler, efendim özel Dikiz aynalarının yansıtıldığı göstergeler, özel bir direksiyon, bakın orijinal Gullwing'ki gibi, Gullwing'inki gibi ortası böyle şişkin göbekli bir direksiyon.
Bunlar prototip tabii şu anda.
Tabii.
Bunları üç boyutlu yazıcılarda paslanmazdan metal olarak birebir üreteceğiz. Bütün vektörel çalışmaları yapıldı.
Evet.
Sadece prototip.
Son haline getirdiğimizde tabii çok daha güzel gözükecekler. Ama tabii beni en çok heyecanlandıran bu Gullwing. İnanılmaz bir tasarım. Power Dome'lar da üzerinde tabii. Ve o eşsiz Panamericana tarzı ızgarası da üzerinde olacak. Menteşeleri de gelmiş. Çok güzel menteşelerle tam martı kanadı şeklinde açılıp kapanacak. Burası hoş bir mekan. Bir man cave'de olması gereken hemen hemen her şey var. Bir Bel Air kokpiti. Burada bir ufak barı var. Neon lambalarla aydınlanan. Yanında bir telefon kulübesi, Londra usulü. Buna ben de göz koydum. Bizim H Q X L'e de bundan bir tane yapmak lazım diye düşünüyorum. Hardtop çalışmaları var. Bu çünkü üzerinde hardtop var. Sonra sökerek tamamen açık tavanlı da olacak kendisi. Işıkların şimdi hepsi yanıyor ama yeşil yandığında çıkıp gidecek buradan ve asfaltla buluşacak ve bize harika şovlar sunacak inşallah.